Fatma Baba'yla, Berkay abiyle, Serkan abiyle konuşup sohbet edeceğiz. Anlaştık mı?
Aman efendim hoş geldiniz maşallah Rüzgar'ım, Gülce kızım, Pelincik sen de hoş geldin. Hoş geldiniz. Geçin, geçin. Heh, heh. Oğlum hadi çabuk.
Ne kadar tatlış biriymiş.
Bir tanedir. Kabuğu sert ama kalbi kocaman.
Yo, bence kabuğu da yumuş.
Sevdiğine yumuş, kızdığını hiç görme.
Gördüm. <laughs>
Çocukların da keyfi yerinde.
Evet, biz de otursak mı artık?
Tabii.
Gitmiyor gözümden o çocuk halim.
Vay! Ben bu kasaba hayatını bayağı bir sevdim ya. Markete gidiyordum oğlum. Hepiniz buradaymışsınız.
Çocukları getirdik.
Otursana, hoş geldin.
Geliyorum valla.
Gel.
Merhaba Rüzgar.
Ben bir Fatma Baba'ya yardımcı olayım. Mehmet'im.
Ne güzel bir gün.
Abi çalınan motorun gözümün önünden geçti diyorum ya. Taksiyle dolanıyorum da bulamadım 2 saattir. Sait abi sen halledersin bu işi ya. Ne bileyim Sait abi, babamın işlerini nasıl hallediyorsan onu da bu şekilde hallet işte. Ha babama söyleme tabii. Çalındığını biliyor ama gördüğümü bilmiyor. Söyleme yani. Ya şimdi araba isteyeceğim, tantana yapmasın. Tamam Sait abi sen bu işi hallet. Ben senin çocuğa en klasından yığarım. Bilgisayar, bisiklet. Tamam. Hadi.
Kızım ne olduğuna inanamayacaksın.
Ne oldu?
Miro kırmızı ışıkta geçti.
Ne? Kırmızı ışıkta mı geçti?
Ya abarttı iyice yani. Gerçekten çok kızdım. Dedim ki birkaç gün görüşmeyelim.
Bayağı bir kızmışsın ya.
Ne yapsaydım Sera, bitti mi deseydim. Yani o kadar emek var bu ilişkide.
Kızım kolundan çekiştirmeye benzemez bu kırmızı ışıkta geçmek. Ölümle sonuçlanabilir bu, biliyorsun değil mi? Bu kadar emek diyorsun ama senin ölümüne değer mi bu?
Abartma. Abartma.
Fatma Baba tatlı yedirmeden bırakmam diyor. Çocuklar yesin, sahile öyle gideriz.
Olur.
Ben Berkay'a bakıp geliyorum.
Güzel burası.
Tatlıdır.
Ablacığım iyi misin?
Çekil ben yapayım.
Bir şey diyeceğim. Bu nasıl güzel belirmek ya. Bu arada ben tam seni arayacaktım biliyor musun? Bu şeyi soracaktım. Ceren işini ne yapacağız biz? Yani sen beni adam edecektin, taktik maktik falan verecektin bir şeyler.
Sen zaten adamsın biliyor musun? Gerçekten düzgün çocuksun. Sen hiç kırmızı ışıkta falan da geçmezsin eminim. Senin bir tek sunumun sıkıntılı. Ama onu da yaparız en şahanesinden hiç merak etme.
Sana bir şey söyleyeyim mi? Sen gerçek bir meleksin. Yemin ederim ki. Seni çok seviyorum. İyi ki varsın.
Çoğu insan melekleri göremediği için beni insan zannediyor. <laughs> Hadi yürü sallanma.
Şimdi tatlılarınız geliyor, senin de meyven. Hop!
Evet. Kalabalığız diye yardım edeyim dedim.
Oo, eline de pek yakışmış. Bir de benim uyuza bak.
Ama ben...
Gülceciğim, Rüzgar bu tatlıyı çok sever. Bakalım sen de sevecek misin? Hadi afiyet olsun.
Sağ ol Fatma baba, sağ ol.
Afiyet olsun.
Teşekkürler. Hepsi senin Gülce, hepsi senin.
Sen bana niye her gün hediye verip duruyorsun ki?
Çünkü kalbim seviniyor, kalbim seviniyor.
Kalp yumruk büyüklüğünde ve kalın kas dokusundan yapılmış, içerisinde dört küçük odacık bulunan bir organdır. Kalp sevinemez ki.
Hayır, hayır, kalp sevinir, kalp sevinir. Böyle, böyle hop yüksekten atlamış gibi olur. Sonra böyle pır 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 uçuyor gibi olur. Sonra böyle fış fış kayıkçı. <laughs> Böyle kayıkta sallanır gibi olur. Kalp sevinir, kalp sevinir. <laughs>
Tamam. Ama bu son, başka hediye istemiyorum.
Tamam tamam, bu son.
Daha demin bizi duyduğunu biliyorum. Yani Sera biraz abartıyor. Miro öyle biri değildir.
Nasıl biri?
İyi biridir.
Üzgünüm ama sana öyle bağırıp çağırırken pek öyle gözükmüyordu.
Biliyorum. Yani son zamanlarda biraz fazla tepki gösteriyor. Ama beni çok sahiplendiği için.
Ben sahiplenmeyi çok doğru bulmuyorum.
Nasıl yani? Aşık insan sahiplenir. Sahiplenmiyorsa zaten aşık değildir.
Kim diyor onu? Eğer şiddete eğilimli biri söylüyorsa belki de ona o kadar inanmamalısın.
Ya Miro şiddete eğilimli birisi değil. Son zamanlarda sadece biraz kaza yüzünden gergin o kadar. Hem o olmasa Ceren kurtulamazdı. Miro gerçekten iyi birisi.
Sen beni mi ikna etmeye çalışıyorsun yoksa kendini mi?
Benim ikna olmaya ihtiyacım yok. Miro'nun beni ne kadar sevdiğini biliyorum.
Sevgi anlayışımız epey farklı o zaman.
Aynı olmasına gerek de yok zaten.
Sen şiddeti niye normalleştiriyorsun?
Ya siz iyice abarttınız ya Seray'la. Resmen Miro'yu maganda ilan ettiniz.
Maganda olmasına gerek yok ki. Okuyan insanlar da karılarını dövebiliyorlar.
Şimdi işin içine dövmek falan girdi. Gerçekten inanamıyorum ya, şaka gibisin.
Eğer seven insan böyle bağırıyorsa bir gün bunu da yapabilir.
Ben senin eğittiğin çocuklar gibi değilim. İyi ve kötüyü ayırt edebilecek durumdayım ben. Gülce, bitti mi ablacığım tatlım? Hadi çocuklar, herkes bitirdiyse şimdi sahile gidiyoruz. Özgür de bize artçılık edecek. Al bakalım. Al ablacığım.
Al bakalım.
Ver ben başladım.
Benant. Al bakalım. Mehmet afiyet olsun.
Al bakalım, seninki de burada. Bak gördün mü? Hayatta her şeyi her zaman çok doğru yapmamıza gerek yok. Bazen böyle dinlenmek de gerekiyor.
Gece, ben seni üzmek istememiştim sadece.
Sadece ne?
Kendi kıymetini bilmeni isterdim.
Ya affedersin.
Buyurun.
Ben buralarda yabancıyım da bir şeyler arıyorum. Bana yardımcı olabilir misin?
Tabii ki de.
Şöyle bir gelir misin?
Tabii.
Alican benim sevgili olduğu için onunla annem ve babamın yanında tanışacağız.
Sen Gülce'ye Alican'ı unuttur. Bu konuda yardım isteyecektim ben sana.
Ya iyi de babacığım nasıl yapacağım yani? Gülce bir konuda ısrarcı olduğu zaman da çok ısrarcı oluyor baba, biliyorsun ama.
Ya kızım ne bileyim işte bir şey söyle. O çocuk kötü de sana uygun değil de abla kardeşsiniz ne bileyim bul bir şey işte.
Gülce, Alican senin sevgilin değil ablacığım. Öyle söyleme istersen.
Sevgili.
Sen o çocuk yüzünden kayboldun Gülce. O çocuk iyi birisi değil.
İyi birisi.
Ben öyle düşünmüyorum.
Alican iyi birisi.
Gülce, ablan kendi fikrini söyledi. Ama sen görüşmek istiyorsan, annen de izin verdiyse görüşebilirsiniz.
İzin verdi.
Tamam o zaman hiçbir sorun yok.
Özgür, bir gelir misin? Bizim Gülce'ye Alican'ı unutturmamız gerekiyor.
Neden?
Görmüyor musun? Aşık olduğunu zannediyor.
İyi de aşık olamaz mı?
Yok artık.
Gece. Onlar da bizimle aynı duyguları yaşıyorlar. Sadece o duyguları kontrol etmekte zorlanıyorlar.
Özgür, Gülce gerçek ve mecazı ayırt edebilecek durumda değil. Aşık olduğunu zannediyor. Aşk daha karmaşık bir şeydir yani.
Aşk anlayışlarımız gerçekten çok farklıymış.
Yayay. Yayay geldi abicim, yayay geldi. Yayay geldi abicim, yayay geldi.
Selam gençler. Kim balon ister? Bunlar da sizin. Pamuk şeker de var.
Yayay.
Tamam. Sakin ol abicim. Sakin.
Al bakalım. Sen de al. Selam Rüzgar. Hani abine vurduğum için senden 1000 kere özür dilemiştim ya. Şimdi abinden dilemeye geldim. Dostum, kötü bir başlangıç yaptık. Kabul ediyorum. Kaza olayı falan da beni çok yıprattı. Üzgünüm. Bak Rüzgar, abinle de barıştık.
Yayayla barıştın mı abicim, barıştın mı?
Evet abicim. Ben sana ne demiştim? Bir daha böyle bir şey olmayacak demiştim değil mi? Korkacak bir şey yok merak etme sen. Hadi sen arkadaşların yanına git. Hadi abicim. Neden yayay diyor sana?
Bilmem, senin kardeşin. Ben onları pek anlamıyorum. Şimdi sıra sevgilimde.
Abicim. Mutlu oldunuz mu çocuklar?
Evet, çok mutlu. Evet.
Doğru olanı yaptığın için benden ödül falan bekleme. Ben sana bir süre görüşmeyelim dedim. Görüşme hala aynı.
Ben sadece sana ne kadar aşık olduğumu hatırlatmak istedim. İstanbul'daki hayatımızı feci özledim. Senin şarkı söylediğin, herkesin senden gözünü alamadığı, acayip eğlendiğimiz. Sensiz zor olacak.
İstanbul'a mı dönüyorsun?
Sensiz burası katlanılmayacak kadar sıkıcı. Yapacak bir şey yok. Bana bak. Bensizken müziği sakın boşlamıyorsun. Sen sahnelere aitsin kızım. İnsanları büyülemek için yaratılmışsın.
Ben de sahne almayı çok özledim de annem iyileşmeden bir şey yapamam ki.
Seninkiler de bir acayip. Gerçekten çok yetenekli bir kızları var. Ama ona bebek bakıcılığı yaptırıyorlar. Ne olacak yani bir yardımcı falan tutsalar?
Gülce evde bir yabancı istemiyor Miro.
Bir ara senin de ne istediğini sorsalar fena olmaz.
Okan, sevdin mi balonu?
Evet, sevdim. Çok sevdim.
Kendine iyi bak sevgilim. Asla seni çürütmelerine de izin verme. Tamam?
Evet çocuklar, bardaklarınızı alabilirim.
Bardakların bir tanesi boş. Bir tanesi Teşekkürler.
Ver canım.